Mısır piramitleri binlerce yıldır insanlığı büyülemiştir. Çöl kumlarından yükselen bu devasa yapılar, eski Mısırlıların yaratıcılığının ve hırsının bir kanıtıdır. Yüzyıllar boyunca inşaatlarının sırları gizemle örtülmüş, spekülasyonları ve merakı körüklemiştir. Modern teknolojiye sahip olmayan bir medeniyet, nasıl bu kadar büyük anıtlar dikebilmiştir? Piramitler yalnızca mezar değildi. Kraliyet gücünün ve dini inancın güçlü sembolleriydi. Firavun'un tanrılar ve insanlar arasında arabuluculuk yapan ilahi bir hükümdar olarak statüsünü yansıtıyordu. İnşaatları büyük kaynakların ve insan gücünün koordinasyonunu gerektiren anıtsal bir girişimdi. Bugün arkeologların ve tarihçilerin yorulmak bilmeyen çalışmaları sayesinde bu mimari harikaların nasıl inşa edildiğini daha iyi anlıyoruz. Onları yaratan eski Mısırlıların yaratıcılığını, becerisini ve azmini takdir edebiliyoruz. Piramitlerin büyüklüğünü anlamak için öncelikle inşa edildikleri dünyayı anlamamız gerekir. M yaklaşık iki bin altı yüz seksen altı ila iki bin yüz seksen bir arasındaki eski krallık dönemi Mısır tarihinde bir altın çağı işaret ediyordu. Yaşayan tanrılar olarak kabul edilen firavunlar mutlak otoriteyle hüküm sürdüler. Öbür dünyaları için özenle hazırlanmış mezarlar inşa etmek için kullandıkları büyük zenginliğe ve insan gücüne hükmediyorlardı. Bu mezarlar tek başına duran yapılar değildi. Tapınaklar, geçitler ve daha küçük piramitleri içeren geniş komplekslerin bir parçasıydılar. En ünlü örnek, Keops Piramidi, Kefren Piramidi ve Mikerinos Piramidi'ne ev sahipliği yapan Giza Platosu'dur. Bu piramitler aynı anda inşa edilmedi ancak yüzyıllar süren mimari evrimin doruk noktasını temsil ediyor. Piramitler sadece mezar yerlerinden daha fazlasıydı. Kraliyet gücünün ve dini inancın güçlü sembolleriydi. Firavun'un tanrılar ve insanlar arasında arabuluculuk yapan ilahi bir hükümdar olarak statüsünü yansıtıyordu. İnşaatları, büyük kaynakların ve insan gücünün koordinasyonunu gerektiren anıtsal bir girişimdi. Yaygın inanışın aksine piramitler köleler tarafından inşa edilmedi. Kanıtlar, ücretli işçilerden ve zanaatkarlardan oluşan yetenekli bir iş gücü tarafından inşa edildiklerini gösteriyor. Bu kişiler zorla çalıştırılmadı. Dini bağlılık, vatandaşlık görevi ve ekonomik fırsatların bir kombinasyonu ile motive oldular. İş gücü her birinin kendi ustabaşısı ve sorumlulukları olan özel ekipler halinde organize edildi. Devasa taş blokları çıkaran taş ocağı işçileri, onları şekillendiren ve bitiren taş ustaları ve onları taşıyan ve yerleştiren işçiler vardı.
Katipler kullanılan malzemelerin ve harcanan emeğin titiz kayıtlarını tuttular ve piramit yapımının lojistiğine dair değerli bilgiler sağladılar. Bu işçiler için hayat hiç şüphesiz zordu. İnşaat alanlarının yakınındaki geçici yerleşim yerlerinde yaşıyorlardı, uzun saatlere ve zorlu koşullara katlanıyorlardı. Yine de sonsuz bir mirasa katkıda bulunduklarını bilerek yaptıkları işle gurur duyuyorlardı. Eski Mısırlılar, şaşırtıcı derecede basit aletlerle olağanüstü mühendislik başarıları elde ettiler. Bakır ve taş aletler için kullanılan ana malzemelerdi. Taş blokları kesmek ve şekillendirmek için bakır keskiler ve testereler kullanılırken, tahta tokmaklar ve çekiçler gerekli kuvveti sağlıyordu. En önemli araçlardan biri, işçilerin ağır nesneleri daha kolay hareket ettirmesine ve kaldırmasına olanak tanıyan kaldıraçtı. Ağaçtan yapılmış silindirler ve kızaklar, devasa taş blokları uzun mesafelerde taşımak için kullanılıyordu. Hassas ölçümler ve hizalama sağlamak için Mısırlılar çeşitli şakul, su terazileri ve ölçüm çubukları kullandılar. Mısırlıların yaratıcılığı, aletlerinin karmaşıklığında değil, temel fiziği anlamalarında ve bunu anıtsal bir ölçekte uygulama yeteneklerinde yatıyordu. Güçlerini artırmak ve teknolojilerinin getirdiği sınırlamaların üstesinden gelmek için basit makineler kullandılar. Beşinci bölüm, Büyük Göç, Taş Dağlarını Taşımak. Piramit yapımında kullanılan devasa taş blokları taşımak, destansı boyutlarda lojistik bir zorluktu. Taşların çoğu piramit komplekslerinden kilometrelerce uzakta bulunan bölgelerden çıkarıldı ve bu devasa ağırlıkları taşımak için ustaca yöntemler gerektirdi. Bir teori, Mısırlıların taşları çöl zemini boyunca sürüklemek için su veya çamurla yağlanmış tahta kızaklar kullandığını öne sürüyor. İşçi ekipleri kızakları çekiyor, sürtünmeyi azaltmak için altlarına yerleştirilen silindirlerden muhtemelen yardım alıyorlardı. Başka bir teori, kanal ve su yollarının kullanımını öneriyor. Taşları mavnalarda yüzdürerek, Mısırlılar taşıma için gereken sürtünmeyi ve çabayı önemli ölçüde azaltabilirlerdi. Son keşifler, kullanılan taşıma yöntemleri hakkında büyüleyici ipuçları sağladı. Eski bir Mısır limanı olan Vadi el Carf'ta bulunan bir papirüs, Büyük piramit için kireç taşı bloklarını taşımak için teknelerin ve bir kanal sisteminin kullanımını anlatıyor. Bu keşif, suyun inşaat malzemelerinin taşınmasında çok önemli bir rol oynadığı teorisini destekliyor.
altıncı Bölüm, Taştaki Hassasiyet, Antik Dünyanın Mühendislik Harikaları. Piramitler sadece boyutlarıyla değil, aynı zamanda hassasiyetleriyle de dikkat çekicidir. Devasa taş bloklar şaşırtıcı bir doğrulukla birbirine geçirilmiştir ve aralıklar genellikle bir milimetreden daha azdır. Bu hassasiyet seviyesi, geometri, matematik ve astronomi konusunda ileri düzeyde bilgi gerektiriyordu. Mısırlılar, taşların hassas bir şekilde yerleştirilmesini sağlamak için çeşitli teknikler kullandılar. Devasa yapılar için sağlam bir taban sağlayarak temel platformlarını dikkatlice düzlediler. Taşları yerine kaldırmak için bir rampa ve kaldıraç sistemi kullandılar ve inşaat ilerledikçe piramidin yüksekliğini kademeli olarak artırdılar. Piramidin pürüzsüz açılı kenarlarını korumak için Mısırlılar, birikim katmanları olarak bilinen bir teknik kullandılar. Taşları hafifçe üst üste binen yatay sıralar halinde döşediler ve piramit yükseldikçe kademeli olarak içeri doğru adımladılar. Bu yöntem dengeyi sağladı ve yapının kendi ağırlığı altında çökmesini önledi. yedinci Bölüm, Sırların kilidini açmak, son keşifler ve teoriler. Yüzyıllarca süren çalışmalara rağmen piramitler hala sırları saklıyor. Son keşifler ve teknolojik gelişmeler inşaatları ve amaçları hakkında yeni bilgiler sağladı. Örneğin yeraltı radarı, büyük piramit içinde gizli odalar ve şaftlar ortaya çıkardı ve işlevleri ve potansiyel içerikleri hakkında spekülasyonları körükledi. İlgi çekici bir teori, Mısırlıların daha ağır taşlardan bazılarını kaldırmak ve yerleştirmek için uçurtmalar kullanmış olabileceğini öne sürüyor. Rüzgarın gücünden yararlanarak kaldırma için gereken insan gücünü önemli ölçüde azaltabilirlerdi. Başka bir teori, taşları üst katlara taşımak için piramidin yapısına inşa edilmiş iç rampalar veya spiral rampaların kullanımını öneriyor. Bu teoriler tartışılmaya devam ederken, piramit yapımı ve eski Mısırlıların yaratıcılığı ile ilgili devam eden büyülenmeyi vurguluyorlar. Teknoloji ilerledikçe bu gizemli yapılar hakkında daha da fazla keşif bekleyebiliriz. sekizinci Bölüm, Kalıcı Harikalar, Piramitlerin tarihteki yeri. Mısır piramitleri sadece eski anıtlardan daha fazlasıdır. İnsan yaratıcılığının ve kültürel başarının kalıcı sembolleridir. Binlerce yıldır hayranlık ve merak uyandırdılar ve dünyanın dört bir yanından ziyaretçileri kendilerine çektiler. Mimari etkileri eski Mezopotamya zigguratlarından modern gökdelenlere kadar tarih boyunca yapılarda görülebilir. Piramitler ayrıca popüler kültüre de nüfuz etmiş, sayısız kitapta, filmde ve video oyununda genellikle gizem ve antik gücün sembolleri olarak yer almıştır. Estetik ve kültürel önemlerinin ötesinde, piramitler insan işbirliğinin, yaratıcılığının ve kararlılığının gücünün bir kanıtı olarak durmaktadır.
Sınırlı teknolojiye sahip olsalar bile, insanların ortak bir amaçla birleştiğinde olağanüstü şeyler başarabileceklerini hatırlatırlar. dokuzuncu bölüm, Sonuç, İnsan yaratıcılığının bir kanıtı. Mısır piramitlerinin inşası, büyük kaynakların, yetenekli iş gücünün ve yenilikçi mühendisliğin koordinasyonunu gerektiren anıtsal bir girişimdi. İnşaatlarının birçok sırrını ortaya çıkarmış olsak da birçok soru cevapsız kalıyor ve devam eden araştırmaları ve spekülasyonları körüklüyor. Kesin olan şu ki, piramitler eski Mısırlıların yaratıcılığının, becerisinin ve azminin bir kanıtı olarak durmaktadır. Sınırlı teknolojiye sahip olsalar bile, insanların ortak bir vizyon ve sarsılmaz bir kararlılıkla yönlendirildiklerinde, olağanüstü şeyler başarabileceklerini hatırlatırlar. Piramitler, gelecek nesiller için hayranlık ve merak uyandırmaya devam edecek ve insan çabasının sınırsız potansiyelinin zamansız bir hatırlatıcısı olarak hizmet edecekler.